Adana'da bir sosyal medya paylaşımı şimdi elli bin liralık telif davasının konusu. Kazım Koyuncu'nun şarkısını videolarında kullanan bir vatandaş sanatçının ailesi tarafından telif talebiyle mahkemeye verildi.
Dün e, Emniyet Müdürlüğü'nden arandım. Benim Emniyet Müdürlüğü'ne gidip ifade vermemi istediler. Neyle ilgili olduğunu sordum. Kazım Koyuncu'nun bir şarkısını e, TikTok hesabında yayınladığım için ifade vermem gerekiyormuş. Ben de şaşırdım yani, hayatımda ilk defa Emniyet Müdürlüğü'ne geldim, ifade verdim. Yani şarkıların böyle herkes şarkılar yayınlıyor zaten. Yayınlamanın suç olduğunu bilmiyordum ben. Ya Kazım Koyuncu sevdiğim bir sanatçı. Ben hatta mezarına bile gittim. Orada fotoğraf da çektirdim. Onun da müziğini arkadaş bana videosunu göndermişti. Hoşuma gitti. Attım bu şekilde. Portakal Çiçeği Karnavalı'ndaki bir e, görseli, videoyu attım. Ha bundan dolayı e, Kazım Koyuncu'nun akrabaları mahkemeye vermişler. Valla elli bin lira deniyor. Geçen herhalde bir tır şoförüne de aynı şekilde böyle bir mahkeme açmışlar.
beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı yasanın yetmiş birinci maddesi, yani Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun yetmiş birinci maddesinde amaçlanan aslında fikir ve sanat eserlerinin telifini korumak. Kişiler ya da şirketler bunu bir ticari amaçla kullanıyorsa, yayıyorsa, dağıtıyorsa bu telif ihlaline sebebiyet verir. Ama bizlerin, vatandaşların bunu Instagram hesabımızdan, Facebook hesabımızdan ya da TikTok hesabımızdan kişisel kullanım amacıyla yayınlamamız herhangi bir suç teşkil etmediği gibi maddi manevi tazminat anlamında da sonuç doğurmayacaktır. Aksi takdirde şayet biz her vatandaşı seksen beş milyonun bu şekilde şarkı paylaşmasını ya da şarkı mırıldanmasını cezalandıracak olursak hem bu kamu menfaatiyle çelişir hem de fikir ve sanat eserlerinin amacına da aykırılık oluşturur. Dünyanın hiçbir yerinde bununla ilgili olarak kişisel kullanıma cezai yaptırım yok.